Şu vaziyetinize bakın. Aslında ben donlarınıza çıkarttıracaktım biliyor musunuz? Hayvana muamele yaparken şebeklere don giydirilir ya. Onun için size donlarınızı rıza bıraktım, devletin malı olarak bıraktım üzerinizde. Yoksa onları da çıkarttıracak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin pantolonunu giyme şansınız yok. Yalnız üstünüzü. Ve müdürlerimizden talep ettim. Dedim ki bunlar bu olmayacak. Ne oldu şimdi? Çoluk çocuğunuza ne bıraktınız? He? Yazıklar olsun size be. Ulan Yunan'dan ne farkınız var? PKK'dan ne farkınız var? Teröristten ne farkınız var? Söyler misin bana? Doğuda yapılan olayları, o yenilen bokları sizin gibi pezevenkler yedi. Devletin valiliğine kalkıyorsun, silah tutuyorsun. Akşam size yalvarmadım mı ben? Yapmayın demedim mi? Mücadelede geri gelmedim. Benim 12 tane arkadaşımı, yanımdaki arkadaşımı vurdum. Şerefsiz herifler. 12 tane. Hastanedeler. Eğer beni bir tanesi çekmemiş olsaydı bugün benim cenazemi defnedecektiler. Puş herifler. Yazıklar olsun sizin kıyafetinize. Adam değilsiniz adam. Eğer adam olsaydınız karılarınıza, çocuklarınıza, gelecek neslinize güzel bir ortam meydana getirirdiniz. Size bir tavsiyem var. Aslında sizi var ya idam etmek lazım, asmak lazım. Ama bizi asmadan, devlet asmadan kendiniz gidin intihar edin. Adamsanız bunu yaparsınız. Ama sizde öyle bir kafa yok ki. Yazıklar olsun size. Şerefsiz herifler. Hiç kıyafet yok değil mi size? Tüh, Allah belanızı versin sizin ben.